Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Ee, bugün ben e, bir buçuk yaşında bir kızım var. Ona e, kemik sulu tarhana çorbası yapacağım. Siz de çocuklarınız için e, bağışıklığı için bu tarifi deneyebilirsiniz. İlk başta tereyağımı aldım ben. Güzelce böyle bir eritiyorum. Bir güzel e, tarhanamı da attım tereyağları eridikten sonra. Ben e, tarhanayı suda e, bekletmiyorum. Çünkü ev yapımı bir e, tarhana bu. Kendi annem yapıyor. Onun için e, beklemeye gerek kalmıyor. Şöyle bir güzel attım, karıştırıyorum. Ardından hemen arkasından e, bir yemek kaşığı salça atacağız. Salçamı da güzel attım. E, bir güzel karıştırıyorum. Salçalar iyice içinde erisin. Birbirine tarhanayla karışsın. Daha sonra beş su bardağı sıcak suyumuzu